Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl video çekeceğimizi göstereceğim. Şimdi ilk uygulamamıza geçelim hemen. Şimdi Google Play'de Mobizen'i aratıyoruz. Mobizen'de zaten ilk bu çıkacak. Bunu gördüğünüz gibi. Ee, şimdi ben indirdim. Şu anda gördüğünüz gibi videoda çekiyorum. Bunların başka şey de var. Ben bunları çekmiyorum yani, bunlar e, çok kötü şeyler yapıyor. Yani telefonumu çökertirebiliyor. Ben bundan da çekmiyorum. Mobizen en iyi şey olarak gösteriliyor yani. Çok kişi indirmiş. Şimdi nasıl çekeceğimizi göstereceğim. Mobizen'i indiriyoruz. Sonra kırıyoruz. Mobizen'e giriyoruz. Sonra şurada tutanak ekran var. Şurada iyi tutanak ekran basıyorsunuz zaten şuradan hemen bu çıkacak. Ee, şimdi siz tutanak ekranı açıyorsunuz. En üstte benim gibi şey çıkmayacak. Siz buradan e, kamera işareti çıkacak. Siz kamera işaretine basacaksınız. Kamera işaretinden çekmeye başlayacaksınız. Ee, zaten hemen bir oyuna girdiğinizde oyunda kayıt başlamış oluyor. Ee, Google Chrome'da arattığınızda e, bunların en kötü sürümleri geliyor yani. Ee, en kötü sürümleri gelince de zaten biliyorsunuz fazla çektirtmiyor. Bu otuz dakikada yarım saatten fazla çektirtmiyor. Ee, tam işte gördüğünüz gibi böyle şeyler yapıyoruz. Ee, kayıtı başlatınca şurada recorded by Mobizen yazıyor. Onu siz e, hiç e, ellemeyeceksiniz. Ben şunları kaldıramıyorum. Bakın basıyorum, hiçbir şey olmuyor. Tabi siz benim elim göremiyor olabilirsiniz. Ee, arkadaşlar ben e, bugün bunu gösterdim size. Hatta gördüğünüz gibi şuradan e, iki tane şeyim var. Bir tane standoff, bir tane de e, şey var. Şahane üçte ikimiz var. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.